Gregor Samsa bir sabah bunaltıcı düşlerden uyandığında kendini yatağında dev bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Bu cümle neden bir dahinin kaleminden çıkmıştır? Çünkü Kafka okuyucuya neden veya nasıl sorularını sorma fırsatı vermez. Bizi doğrudan gerçeğin ortasına atar. Kitabın büyüklüğü buradadır. Olağanüstü bir olayı dünyanın en sıradan olayıymış gibi anlatır. Gregor bir ejderhaya ya da aslana dönüşmez. Tiksinti uyandıran, ezilmeye müsait bir haşereye dönüşür. Ama Gregor'un ilk derdi ne olur? İşe geç kaldım. İşte Kafka'nın dehası, modern insan bir canavara dönüşse bile aklı hala patronundadır, maaşındadır, kaçırdığı trenindedir. Bu sistemin bizi ne kadar robotlaştırdığının en acı kanıtıdır. Şimdi hikayeyi özetlerken aynı zamanda analizini de yapacağız. Üç bölüm halinde. Birinci bölüm İnkar ve Şok. Gregor odasından çıkamaz. Kapının ardında ailesi, hatta iş yerinden gelen müdür vardır. Gregor insan sesini yitirmeye başlar. Kapıyı zorla açtığında ise o dehşet anı yaşanır. Annesi bayılır, babası onu gazeteyle ve bastonla odasına geri sürükler. Burada şunu vurgulamalıyız. Gregor iletişim kurmaya çalışır ama kimse onu anlamaya çalışmaz. Sadece ondan korkarlar. İkinci bölüm Yabancılaşma ve kabullenme. Gregor artık bir şeydir. Kız kardeşi Grit başta ona acıyan tek kişidir. Ona süt ve yiyecek getirir. Ancak Gregor'un insanın damak tadı kaybolmuştur. Artık çürümüş sebzeleri sevmektedir. Buradaki en kritik sahne odadaki eşyaların boşaltılmasıdır. Eşyalar gidince Gregor daha rahat hareket eder. Tavanda yürür ama insanlığına dair son kalıntılar da silinmiş olur. Annesi onu duvarda görünce dehşete düşer. Babası eve gelir ve Gregor'a elma fırlatır. O elma Gregor'un sırtına saplanır ve orada çürümeye başlar. Bu elma ailesinin ona açtığı ve asla kapanmayacak olan fiziksel ve ruhsal yaranın simgesidir. Üçüncü bölüm Yok oluş ve ihanet. Aile geçinmek için eve kiracılar alır. Gregor bir akşam kız kardeşinin çaldığı kemanı duyar ve müziğin güzelliğine kapılarak odasından çıkar. İnsanlığını hatırladığı son andır bu. Kiracılar onu görür, evde kaos çıkar ve o an en çok sevdiği kişi kız kardeşi Gret o korkunç hükmü verir. Ondan kurtulmamız lazım baba. O artık Gregor değil. Gregor istenmediğini iliklerine kadar hissederek odasına çekilir ve sabaha karşı ölür. Ailenin tepkisi ne olur? Rahatlama. Hatta kırlara gezmeye giderler. Piknik yapmaya.
Kafka aslında bize ne anlatıyor? Kitabı överken altını çizmemiz gereken asıl meseleler buralarda yatıyor. Kafka'yı Kafka yapan bu katmanlardır. Aile kurumunun ikiyüzlülüğü. Kafka kutsal sayılan aile kavramını yerle bir eder. Gregor dönüşümünden önce ailenin tek geçim kaynağıydı. Babasının borçlarını ödüyor, kız kardeşini konservatuara gönderme hayalleri kuruyordu. O zamanlar iyi evlattı. Fakat Gregor işlevini yitirdiği an, yani artık para getiremediği an ailenin gözünde bir parazite dönüştü. Şimdi kitabı biraz eleştireceğiz. Aile sevgisi sizce koşulsuz mudur? Kafka buna hayır der. Aile sevgisi ekonomik faydaya dayalıdır. Gregor böcek olduğu için değil, işe yaramadığı için dışlanmıştır. Aslında aile üyeleri, anne, baba, kardeş, Gregor'un sırtından geçinen asıl parazitlerdir. Gregor böcekleşince onlar iyileşir, güçlenir ve çalışmaya başlarlar. Kitaptaki baba figürü ve otorite. Kafka'nın gerçek hayatında babası Hermann'ın Kafka ile olan sorunlu ilişkisi bu kitaba sinmiştir. Kitaptaki baba figürü acımasızdır, güçlüdür ve cezalandırıcıdır. Gregor'a elma fırlatan el, otoritenin, devletin, tanrının veya babanın ezici gücüdür. Gregor yerde sürünürken baba postallarıyla tepesine dikilir. Bu Kafka'nın otorite karşısında bireyin çaresizliği temasının zirvesidir. Kitaptaki dönüşüm kimin dönüşümü peki? Kitabın adı Dönüşüm ama dönüşen sadece Gregor mu? Hayır. Gregor fiziksel olarak dönüşür ama ruhu hala naif ve fedakardır. Grete yani kız kardeşi, asıl korkunç dönüşüm onunkidir. Başta şefkatli bir kardeşken hikayenin sonunda Gregor'a... Aa. Başta şefkatli bir kardeşken hikayenin sonunda Gregor'un ölüm emrini veren olgunlaşmış ve bencilleşmiş bir kadına dönüşür. Baba yatalak ve güçsüz bir adamken Gregor düşünce evin reisi olduğunu hatırlar, üniforma giyer ve güçlenir. Kafka'yı övmeliyiz çünkü o fiziksel dönüşümü kullanarak karakterlerin ruhsal çürümüşlüğünü ortaya çıkarmıştır. Kafka ve üslubu neden bu kadar iyi? Ben çok seviyorum. Video içinde yazarın tekniğine de hayranlık belirtmeliyiz. Gerçekçi kabus atmosferi. Kafka en imkansız olayları sanki bugün hava yağmurlu der gibi anlatır. Buna Kafkesk denir. Olayın korkunçluğu, karakterlerin bu korkunçluğu normal karşılamasından gelir. Mizah. Evet, kitap karanlıktır ama aynı zamanda trajikomiktir. Gregor'un böcek bacaklarıyla yataktan kalkmaya çalışırken hala acaba treni Yakalar mıyım diye düşünmesi kara mizahtır. Sadelik. Dili süslü değildir, cümleleri bıçak gibi keskin ve nettir. Bu sadelik hikayenin dehşetini daha da arttırır. Ve geldik sonuca. Neden bugün bu kitabı hala okumalıyız? Bu kitap bin dokuz yüz on beşte yayımlandı ama bugün yazılmış gibi taptaze. Neden? Çünkü bugün de insanlar işlerini kaybettiklerinde, hastalandıklarında veya depresyona girdiklerinde kendilerini böcek gibi hissediyorlar. Toplum başarısız insanı hemen dışlıyor. Odasına yani kabuğuna hapsediyor. Gregor Samsa modern insanın en dürüst portresidir. Hepimiz başkalarının beklentilerini karşılayamadığımız o sabah Gregor Samsa olarak uyanma potansiyeli taşıyoruz. Franz Kafka yazdıklarını yaktırmak istemişti ama iyi ki Max Brod yakın arkadaşı onu dinlemiş, çünkü dönüşüm insanlığın yüzüne tutulmuş en temiz ve en net aynadır. Bu kitap sadece okuyup geçilecek bir hikaye değil, tekrar tekrar dönüp kendimizi sorgulayacağımız bir başyapıttır. Herkese kesinlikle okumasını tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.